Ekip arkadaşlarımızla birlikte Van'ımız için, Vanlı hemşerilerimizin huzuru, refah, esenlikleri için canla, başla, aşkla, şevkle çalışmaya devam ediyoruz. Bu gördüğümüz alan çevre yolunun Edremit ayağı. İnşallah bu sene sonuna kadar Edremit Kurubaş on kilometrelik hattı üst geçitleriyle, bağlantılarıyla arkadaşlarımız bitirecek. Erciş'ten Özalp Kavşağı'na kadar da on sekiz kilometre bitirilecek. Yaklaşık bir yirmi sekiz kilometre çevre yolu bu sene trafiğe açılmış olacak. Kalan on üç kilometrede de hızla çalışmalar devam ediyor. İnşallah o da önümüzdeki yıl tamamlanıp trafiğe açılmış olacak. Bu işlerin yapımında emeği geçen, destek veren özellikle Ulaştırma Bakanımıza müteşekkir olduğumuzu da ifade etmek istiyorum. Bu sene çok destek verdiler. Yine Karayolları Bölge Müdürümüze, müteahhit firmamıza, ustalarımıza, işçilerimize, mimarlarımıza, mühendislerimize, kısacası emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Yoğun ve hummalı bir çalışma da devam ediyor. İnşallah bu çevre yolumuz bittiğinde Van'ımıza ayrı bir değer kazandıracak. Ayrıca sahil yoluyla ilgili de bilgi vereyim. Oranın on üç kilometresini bitirdik. Edremit Uygulama Oteli'nden çıktıktan sonra üniversiteye kadar insanlar kesintisiz sahil yolunu kullanmış olacak. Şimdi on üçü bitirdik. Bir beş daha tamamladığımızda on sekiz kilometrede sahil yolumuz olacak. Sadece sahil yolu değil, aynı zamanda sosyal donatılarıyla, spor alanlarıyla, yaşam alanlarıyla bir seyirlik yol olmuş olacak. O da Van Gölü'nün gerdanlığı olmuş olacak. Dolayısıyla gerek bu çevre yolunun tamamlanması, gerek de sahil yolunun tamamlanmasıyla Van'daki trafiğin, trafikten kaynaklanan problemleri tamamen olmasa bile epey bir miktarda azaltacağımızı düşünüyoruz. Ama çalışmalarımız devam ediyor. Yine Elmalık yolunu yapıyoruz. Orada bu sene sonunda bitecek. Yine çevre yoluyla bağlantılı yolların hazırlıklarını yapıyoruz. Şimdi onları ihale edeceğiz. Kısacası yollara ilişkin bayağı yoğun bir çalışmamız var. İnşallah bu Edremit Kurubaş şeyde kazası belası biter. Tekrar bütün ekip arkadaşlarıma canı gönülden yürekten teşekkür ediyorum. Şehrimize, hemşerilerimize hayırlı uğurlu olsun.